Yılan var mı burada?
Benim var galiba.
Yalan söylemiyorum.
Valla.
Yılan.
Valla teyze var. Mesela teyze yılanı görürsen ne yaparsın önce?
Korkarım herhalde. <laughs> Ay bana geliyor.
Sarı çiçeklerin içine gir bence.
Burası kimin?
Bizim bahçe.
Ya. Ay. Mis gibi kokuyor. Evet, harbiden mis gibi kokuyor burası.
İşte doğa canlısı. <laughs> Teyze.
Eşek veririm bir tane. Burası?
Burası da.
Hayır, şu bak.
Şu bahçede hem bize sayılıyor hem de bir başkasına. Yani bak buranın alanı, alanlarını görüyor musun teyze? Hepsi bizim.
Bu arada.
Böyle bu büyüklük hepsi.
Şuraları aldın mı?
Almadım, alacağım şimdi. Teyze sen nereye gidiyorsun?
Bu ide ağacı değil mi?
Ama tutmuyor.
Niye?
Bilmiyorum. Burada tutmuyordu.
Çamur falan yok burada değil mi?
Teyze bak bu tarafta su var, gelsene.
Nerede?
Dere akıyor, gel. Önde gel. Önden gitsene sen.
Yo, böyle git.
Ben arkadan gidemem, korkuyorum.
Sen öyle git.
Arkamdan yılan gelse. Teyze akmıyor. Akmıyormuş.
Anlamadım.
Akmıyor. Su akmıyor.
Tamam, şu onu kapat, bir daha kaydet.